İnci Taneleri analizime hoş geldiniz. Bu videoda Azem'in oğluyla olan ilişkisinde yaşanacak yeni boyutu, aşk üçgeninde dengelerin değişimlerini ve Piraye ile Azem'i bekleyen bir iyi bir kötü sürprizi anlatacağız. Haydi başlayalım. Dramatik ve gergin geçen yüzleşme Azem'i yaraladı. Fakat oğluna karşı olan umudunu asla kaybetmeyecek. Azem önümüzdeki bölümde Özgür'e buluşma teklifi edecek. Oğlunun öfkesi yüzünden Azem aralarındaki buzu eritmek ve tabii buluşma teklifini kabul ettirebilmek için sıradan bir buluşma yeri değil, yalnızca ikisinin anlayacağı özel bir adrese çağıracak. Tahminlerim ise bu yerin Hande'nin mezarı olduğu yönde. Çünkü başka türlü Özgür'le bir arada pek duramaz. Bu ikiliyi ancak ortak bağları yan yana getirir, o da şüphesiz Hande Yücedağ. Olası bir mezarlık sahnesinde hatıralar ortaya dökülür, baba oğul arasındaki ilişki gittikçe derinleşir diye düşünüyorum. Özgür babasıyla özel anlar yaşarken aynı zamanda mekanında yaşanan tehlikeden bir haber olacaktır. Sırat, oto yıkamacıyı eli sopalı adamlarıyla basacak ve büyük hasar verecek. Ard arda darbe alan Özgür ve ekibine Nusret'in ne zaman katılacağı büyük bir muamma. Zira güçsüzler ve Nusret'e ihtiyaçları var. Bu yüzden avukatlar çıkmama yüzde bir ihtimal veriyor diyen Nusret'in legal ya da illegal bir şekilde yakında dışarı çıkacağını izleyeceğiz. Şimdi de dengelerin değiştiği aşk üçgenine gelelim. Azem'in oğlunu bulmasıyla olgunlaşan karakteri Dilber'in tez canlı tavırlarıyla çatışıyor. Bu işin soyut kısmı. Somut olarak da Piraye ile çıkan magazin haberleri güven esaslı bir sorun ortaya çıkarttı. Sonuç olarak ikili gerildi. Ama fragmanda Dilber'den duyduğumuz "ben artık sensiz yaşayamam" sözü her ne olursa olsun karşılıksız dahi olsa Azem'den asla vazgeçmeyeceğini gösteriyor. Fakat Azem'in soğuk ve olumlu vaatlerde bulunmayan tavırları bu ilişkiyi hep bir adım uzakta tutacak gibi duruyor. Azem valizini hazırlayacak, akşamına düzgün bir veda bile etmeden Dilber'in yanından ayrılacak ve Piraye'nin davet ettiği seminere katılacak. Lakin Piraye'nin Azem dahil iş arkadaşlarıyla düzenlemiş olduğu seminer bazı sürprizleri beraberinde getirecek. Özellikle otel gecesi Azem ile Piraye'nin hiç olmadığı kadar yakınlaşması bekleniyor. Bir geceyi aynı otelde geçirecek olan iş ekibi her an aşk dolu anlara şahitlik edebilir. Piraye ile Azem'in patron işçi ilişkisi haddini aşacaktır. Çünkü hali hazırda patlaması beklenen büyük bir bomba var. Pimi çekilmiş olan o bomba, Piraye'nin Azem'in asıl kimliğini öğrenecek olması. Magazin haberleri sadece Dilber'in görmesini değil, Piraye'nin de kadın katili başlıklı bir haberde Azem'i görmesine neden olacak. Gittikçe yakınlaşan ikilinin tam arasına düşen bu haber ortalığı ayağa kaldıracak. Piraye'yi büyük bir karar anı bekliyor. Acı geçmişini saklayan yalancı ve görüldüğü kadarıyla da tehlikeli bir adam ile devam mı edecek, yoksa kızına, daha da ötesi kendisine çok iyi gelen adamı tek gelir kapısı olan işinden kovarak uzaklaşacak mı? Yorumlarınızı muhakkak beklerim. İnci Taneleri analizimin sonuna geldik. Heyecanın dorukta olacağı yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. İyilikle ve sağlıcakla kalın.